Şöyle yapacağım.
Kol altına değiyor.
Abi işte bu yeni başladı bu.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Bir editçi gider, ikinci editçi gelir, üçüncü editçi gider, dördüncü gelir. Ama bir tane elraenn gelmez Johnny, onu bilin.
No fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, death operator, rock the data.
Denizlerde bundan daha güçlü bir canlı yok. Predatörü yok.
Balina yiyemiyor mu?
Yiyemiyor.
Denizlerin, okyanusların aslanı diyebilir miyiz?
Yani Okyanusların aslanı.
To, ben gidiyorum abi. Kendinize cici davranın. Ee, yarın yayın açmam, sonra gün yayın açarım. Hadi bay bay siz. Bay bay.
Neden?
Bay Kemal amına koyayım. Bay Kemal nickli arkadaş. Bay, hemen bak bunun klibini alın koruyun yarın bir gün bir şey olsa. Bay Kemal nickli arkadaş hemen gösteriyorum. Çok tehlikeli bir nickim var. Bay Kemal lan! Nickin lan suikast mı kurdun lan bana? Oğlum Bay Kemal diye biri. Hah, ya bu fotoğraf falan.
Arkadaşlar hazırsak içeriye giriyoruz. Takipte kalın. Silahlarınızı birbirinize doğrultmayın. Let's go.
Neden?
Nedir amına koyayım? Sakat eder adam amına koyayım. Bu sakat eder oğlum, bu ne amına koyayım? Ganerli.
Aynı gün ben de çıkarıp masaya vuruyorum.
If you ain't noticed, this my world.
There's still a lot you gotta.
I don't know if I mentioned this, but I like your interior decorating. It really reflects your personality. I mean, I like it.
Teşekkür ederim. Ya, kurt motiflerini kullanmak istedim özellikle. Kurtu çok severim. Özellikle onu kullanmak istedim ve gerçekten anlıyorsun bu işten.
Hey Grandpa, have you heard the song? Ashley! Look at me! Grandpa? Dad! Mom?
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Neden?
If it's right, I don't care how long it takes. As long as I'm with you, I've got a smile on my face.
You, where you like to go, your favorite foods.
Bak bebe nasıl bize şey yapıyor ha.
That would really help me.
Kara kara taşaklarım avuçlarını doldururum. Bir tane editçi bakın lütfen beni dinleyin. Bir kişi kim yapmak istiyorsa oturun. Tuğkan abinin bu bölüme kadar olan aa diye bağırışları var ya. Hepsini arka arkaya koysanıza ya. Vallahi.
Drop it.
Gerek yok. Abla kaç santim? otuz santim alabilecek misin?
Hemen köşede yakaladım.
Kaçma, nereye gidecek o?
Aa! Amına siktimin oğlu. Telefonu açtım yanlışlıkla.
Neden?
Çok rahat, çok rahat. Düşecek onlar, hemen inelim.
Götüme girdi amına koyayım. Aa, içimde hissettim acısını amına koyayım. Kanka beni böyle bırakma. Kanka beni böyle bırakma.
Adeta göt için yaratılmış. Tam böyle iğrenç pislik bir şey olmuş. Tam benlik.
Neden?
Yaşlanıyorum, siz yaşlanıyorsunuz. Geçiyor zaman. Ama güzel zamanlarımız oldu be.
Abi sence Assetto Corsa alınır mı? Bana bunu deme.
Gömme sucuk varsa yapalım.
Parçalı işkence etti.
Sucuğun öz yağı çıktı amına koyayım.
Bir kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyorum.
Neden?
Annem mi anlatıyordu? Rahmetli babaannem mi ne anlatıyordu? Babaannem anlatıyordu kara kuzuyu. Harbiden bu gerçek bir hikaye. Annem anlatıyordu herhalde.
Köyde kara kuzu varmış.
Kara koyun mu ya da neyse. Gözleri yemyeşil miymiş neymiş? Yanlış hatırlamıyorsam hikayeyi. İşte kara kuzu geziyormuş. Ondan sonra koyun ilerliyor ilerliyor. Ondan sonra işte dönmüş bakmış adam kuzuya. Koyun diyor ki ya da kuzu mu diyor artık ne diyorsa.
Mek.
Kara kara taşaklarım. Avuçlarını doldurur. Aa! Demiş patlamış. <laughs> Çok saçma bir hikaye.
Ya ne saçma hikayesi ya.
Neden?
Ne yapacağız? Kimle mi sürüyorum?
Neden?
Okan'ım. Çocuğu döveceğim ben ya.
Look at me, look at me. You're looking.
Neden?
Kim gay? Ne alakası var ya?
Them L A boys, they wanna fuck, they wanna fuck.
Yarın yayın açmam, sonra gün yayın açarım. Hadi bay baysınız. Bay bay. Siktirin lan amına koyayım. Ben öyle yayın kapatmam. Hadi siktirin bok.
Neden?
Amına koyayım, bu te- tehlikeli bu.
Tiki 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 taka taka ta teke teke nueve ratatatata.
Ne oluyor?
<laughs>
Gülme, gül, gülmememiz lazım galiba, dur.
Mother Mary, rise to the top. Divine feminine, I'm feminine.
Let me be your woman, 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 woman. I can be your woman, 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 woman.
Her saçı kesilen erkek prime dönemini bitirmiştir. Ne prime dönemi amına koyayım? Daha fragman yeni bitiyor. Fragman ne prime dönemi? Fragman yeni bitiyor. Daha film başlamadı kardeş. Çekmeye başlamadık daha. Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Neden?
Söyle neden? Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet, görevine uyu ve de dön evine.